Zagroslara, Zagroslardan da Kuzey Irak üzerinden Göbekli Tepe'ye indi. Yani bu aletler, bu teknolojiyle üretilen aletler şu anda Göbekli Tepe kazı malzemesinin içinde ve bunlar yayınlanmıyor. Hemen şöyle söyleyeyim, yayınlanmıyor diye bir para, paranoyak olmamıza gerek yok. Yani o sınıftan değiliz, iyi kötü. Onların bildiği kadar biz de biliyoruz. Niye yayınlanmıyor? Göbekli Tepe, özellikle Karahan Tepe'nin bu taş aletlerinin hepsi bende var. Bende var bunlar. Daha önce yaptığımız araştırmalarda e, yüksek lisans tezi yaptırmıştım. Daha henüz e, Karahan Tepe'nin adını bile kimse bilmediği dönemlerde o malzeme içinde bu baskı teknolojisiyle üretilen aletler var orada. Bugün de var. Gösteriyoruz yayınlarda filan. Popüler yayınlarda, gazete şeylerin haberlerinde veriyoruz. Bunlar yayınlanmıyor. Yani yayınlansa ne olur, yayınlanmasa ne olur? Yani bu zaten Göbekli Tepe'yi kazanların umurunda değil zaten. Çünkü e, buradan iddia ediyorum, e, Göbekli Tepe'yi kazan Klaus Schmidt rahmetli'den e, başlayarak bugün işte kim kazıyorsa İstanbul Üniversitesi ekibi den hepsi Hint Avrupacıdır. Yani hepsi Hint Avrupacıdır. Hint Avrupacılığın tanımını yapmamıza gerek yok. Kültürlerin kökeninde Helen kültürü vardır, Roma kültürü vardır, evrenseldir. Ve bu kültürlerin dışında bütün kültürler alt kültürlerdir filan. Yani bunun da bir sürü versiyonu, terminolojisi vardır. Bunları söyleyebiliriz. <clears throat> Yani e, şu ya da bu nedenle yayınlanmıyor. E, hatta ben de dedim ki ya biz burada çalışmak istiyoruz arkadaş. Yani siz yayınlanmıyorsanız biz yayınlarız. Biz nereden biliyoruz? Biz yıllardır Sibirya'da çalışıyoruz. Sibirya'da bu e, aletlerin, bu teknolojinin çıktığı yerde çalışıyoruz. Ve orada çalışan, yüz yıldır çalışan insanların ürettiği, çıkarttığı arkeolojik malzemeleri inceliyoruz. Antropolojik malzemeleri inceliyoruz. Oradan bilgimiz oradan var. Ve şunu da iddia ediyorum, bu söylediğim, bu söylediğim teknolojiyle üretilen taş alet endüstrisini Türkiye'de bilen şey de dahil olmak üzere, e, o bölgede kazı yapanlar da dahil olmak üzere iyi bilen yok. Ve bizim bildiğimiz kadar, gördüğümüz kadar Sibirya'daki e, yayılışını da bilen yok. Malzemeyi de yani tam anlamıyla tanı, tanıyan yok. Biz tanıyoruz yani. Onun için e, böyle bir şey e, ortaya attık. Her neyse, E, bu üç kitabında, üç kitabında e, bir ortak kesişme noktasında Sibirya Göbekli Tepe kültürel ilişkileri yatmaktadır. Biz bunu, ben kanımın son damlasına kadar, son nefesime kadar bunu bas bas bağıracağım, yazacağım, konuşacağım burada. üç beş kişilik, bir başka yerde üç yüz beş yüz kişilik salonlarda bunları haykırmaya, söylemeye devam edeceğim.